Nitro Mekatronik'ten herkese merhabalar. Bugün garajımıza gelen Mercedes CLA marka aracımızda ön radar arızası olarak gelen aracımızın arızasını gidereceğiz. Aracın arızası, ön radarı değiştirmişler. Autel cihazımızda önce ön radarın yedeğini alacağız. Buradan önce aracın eski bilgilerini yedekledik. Herhangi bir sorun olur, çökme işlemi olduğu zaman buradan geri dönebiliriz. Daha sonra kumanda cihazını kodlayacağız. Bu taktığımız radarı araca tanıştıracağız. Aracımız çalışmıyor. Kontağımız açık. Yine aracın radarın içindeki konfigürasyonu bilgileri okuyor. Daha sonrasında internet üzerinden indirerek o bilgileri ön radara aktaracağız. Şu an ön radarın bilgilerini okuduk. Ön radarımız kodlu değil diyor. Görüyorsunuz burada da zaten. Bunu devam ederek şimdi kodlayacağız. Kodlama işlemini gerçekleştireceğiz. İnternet üzerinden önce verilerimizi alacağız. Ve şu anda da yazma işlemini gerçekleştiriyor. Bunların hepsini otomatik olarak kendisi gerçekleştiriyor cihazımızın. Kumanda kutusunu da resetliyor. Şu anda başarılı olduğunu buradan görebilirsiniz. Hiçbir sorun, bir problem kalmadı. Ekranda yazımız da kalmadı. Hata koduna bakalım. Hata kodumuz da zaten kendi kendine kaybolacak. Artık aracımızı teslim edebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.